Merhabalar herkese. Saf su, e, efendime söyleyeyim T D S metre. Ondan sonra hem işte e, akünün içindeki voltajı şu, şu an kupkuru ters çevirdim. Hiç içinde su vesaire hiçbir şey kalmamış. E, normal abant kapalı su. Şuraları açılmamış. Görüyor musunuz bilmiyorum. Hiç açılmamış şekilde bir su var. Suyumuz. Şu kumandayla bir işimiz yok. Bunu da yeni aldım. Şurasını daha yeni kestim. Kutusundan yeni çıkıyor. Saf suyumuz var burada. Saf suyumuz da böyle bir saf su. Kutusunu attık. Saf suyumuz Cem saf su diye geçiyor. Daha hiç bakmadım. Bunu da daha ezik büzük görünüyor zaten. Açma kapama yerleri henüz kapalı. Hiçbir şeysi yok. Burada voltaj değeri açısından hemen küçük bir e, voltaj çalışması yapayım. Siyah, siyah, kırmızı, kırmızı, yedi nokta yirmi sekiz, yedi nokta yirmi dokuz volt ölçüyoruz. Şu an için bunun içindeki şey kurumuş. Üzerindeki aküye de bakacak olursak, üzerinde şurada bakarsak e, iki bin nasıl görünür? Ha, şurada görünmesi lazım. iki bin yirmi yazıyor aslında. sıfır iki iki bin yirmi yazıyor ama yine çok kötü şartlarda kalmış. Kim o? Ne? Ali ne yapıyorsun oğlum? Oğlum fare misin lan? Ne yapıyorsun lan? He?
Hırsızlık yapıyorum ya.
Oğlum video çek, video çekiyordum lan. <laughs> Hırsızdı oğlum. Dedem nerede? Arabada mı?
Evde.
He, iyi. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, benim işler.
Bunlar ne lan bu sofralar?
Benim işim karışık ya, benim işler.
Bu sofralar ne?
He? Sofralar işte döner tablo almıştım da bir tane döner tablo yapmıştım.
He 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 he.
Onunla alakalı da. Bizim bacanak gelince işler biraz <laughs> durgunlaştı. Neyse, konumuza dönelim. Ee, kapıyı tıkırdatıyor ve hırsızmış gibi dışarıdan girmeye çalışıyor falan. Neyse, şimdiki suyumuz var. Dediğim gibi abant suyumuz açıldı. Yarım bardak koyuyorum. Su ve burada da saf suyumuz var. Gördüğünüz gibi şimdi açıldı. Saf suyumuz da. Şöyle şurada nasıl yapayım?
Saf su olarak görünen Cem saf su. Çünkü o yorumlarda falan ya gerçek saf su değil, çeşmeden doldurup göndermişler falan diyenler de olmuş. Ben de açıkçası ulan arkadaş dedim, akünün içerisine koyacağız. üç kuruşluk iş yapacağız. üç kuruşluk da su koyacağız. E bu da üç kuruş. Bari hepsi bütün kuruşları toplayayım da yaptığım iş bir işe yarasın diye. <laughs> İşte kırk elli lira bir şey de bundan aldım. E, açma kapama tuşu var. Hold falan. E bunun gerçi ışığı var mıydı? Yok. Hold, temp. Bu derece gösteriyor. Fahrenheit. on yedi nokta iki dereceymiş. on yedi nokta iki gösteriyor. Neyse, sağ taraftaki çeşme suyumuzdu. Çeşme suyuna şöyle daldırıyorum. Gerçi derece olduğu için şey olmadı. P P M. Heh, şu an P P M yazısının olduğu yerdeyiz. Daldırıyorum. İçme suyu otuz bir P P M çıktı. İçme suyu. otuz bir P P M. Mesela şu an gitti, kurudu diyelim. Bir daha daldırıyorum. otuz iki P P M. Bu böyle de oluyordu geçen de. Bastırıyorum bastırıyorum otuz iki, sonra otuz üç, otuz dört diye yükseliyordu. Herhalde aynı şey için. otuz iki. Gördüğümüz gibi otuz iki. Şimdi bu çıktık buradan. Saf suyunu. Gerçi bunu bir tam kurutmak lazım. Salladım. Hadi bakalım, inşallah gerçekten saf sudur da yanıltmaz bizi. yüz P P M çıkıyor lan. E bu nasıl? Bu şimdi P P M yüz. Gene yüz. Yine yüz. Normalde sıfır P P M çıkması gerekiyormuş. İletkenlik açısından vesaire. Böyle olmaması gerekiyormuş ama bakın. Gene böyle çıktı. Vay arkadaş ya. İçme suyu vallahi ondan daha şey sanki yani. Hani sıfır virgül gibi bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. otuz üç P P M direkt. otuz üç P P M. Buradan bakıyorum. Tekrar. sıfır nokta yüz P P M. Yani yüz P P M'de olursa şimdi ben bunu suya nasıl koyayım? Keşke bir tane de bir on beş liralık falan Autokit'in Motokit'in şeyinden de alsaydım da deneseydim size ya. Hemen onu alıp geleyim mi? Olmadı videoyu ilave ederim. Arabayla gideyim geleyim de var. İçerik bir şeye benzesin. Migros'tan alıp geleyim iki dakika. Bu iş böyle olmayacak dedim ve e, gittim e, <laughs> ay şeye hmm, anlayıverin Migros'a. Migros'a gittim. Migros'tan Autokit marka aldım bir tane e, Fakat oraya giderken de bir petrole uğradım. Petrolden de bu Menz diye bir tane vardı. Hazır dedim bari bir içerik üretiyoruz. Bari bu işi biraz e, en azından üç tane veriyi bir de çeşme suyuyla bu işi biraz daha e, şey yapabilir olsun dedim. Bu abant su, abant su sağdaki suyumuzdu. Hemen şuradan bakalım, otuzlu bir değer çıkıyordu. Şu an sıfır. Görüyorsunuz sıfır. Doldu. Bak basıyorum. otuz, otuz beş, otuz beş çıkıyor şu an. Sapmalar oluyor demek ki. Bunu buraya koydum. Bu bardağın içindekini koyduğum zaman doksan dokuz P P M. doksan dokuz, doksan altı P P M. doksan altı. Olmadı, ben bunu hepsi burada nokta com'a da söyleyeceğim. Yani diyeceğim ayıp bir şey. Akü için falan demiş burada. Falan filan demiş. Herkes etiket yapıştırıyor ama işte işin işte işine bakınca öyle olmuyor maalesef. Bu arada eve gittim, çocuğa birkaç malzeme aldım götürdüm. O ara çay da aldım geldim. Bu, bu hmm, ağzı korumalı gibi görünüyor ama korumalı olan ağzını hafiften açınca içindeki su dışarı çıkıverdi. Menzin kapağı öyle çok da gerçek kapak gibi değil. Hatta yalandan bir kapak. Yani şu ayırma yeri ayrılmadı bile, öyle söyleyeyim. Ağzına kadar dolu. Ayrılma yeri de ayrılmadı. Kapak hala yekpare duruyor. Yani içinde doldu. Boşalt, başka şey koy. Olur. Neyse, menzi koyuyorum. İçine satıcının inisiyatifinde olan şeydir o da. Onu da ben bilemem. Bir miktar aldım. Saf sudur umarım hepsi. Yani saf sular ya yüz. Biz bilmiyoruz. P P M benim bildiğim sıfır olması lazım. Heh, şu an kımıldamıyor. Çıkmıyor içinden dışına. P P M sıfır olması lazım saf suda. Evet. Şu an menzde P P M sıfır. <laughs> Boşaltıyorum. Tekrar daldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıfır. sıfır yani. Suyun içinde sıfır. Tekrar oto Cem saf suya giriyorum. Cem saf su maşallah pek saf su ya. doksan dokuzda saf suluğu birincisini oynuyor yani. En safı o herhalde. Ya da biz safız, neyse. E, keşke Migros'a da gitmeseymişim madem böyle olacakmış. Ama Autokit bilindik bir marka. Bak burada koruma kapağı var. Sıkıyorum, açılmıyor falan. Koruma kapağı muhtemelen ciddi açılacak ama bununki açılıyor. Açılıyor şu an. Bu da on dört küsür lira gibi bir şeydi. Bu şeyden aldığım, petrolden aldığım on liraydı bir litre. Bu da bir litre. Migros'un farkı var tabii üstünde. Ee, on dört doksan öyle bir şeydi. Bundan da biraz koyuyorum. Yani ulan Cem Safsu uygunsun, ucuzsun diye beş litresi yirmi beş lira mı ne öyle bir şey diye aldık.
Affedersiniz, meğer öyle değilmiş. Yine salladım. Ee, daldırıyorum. Sıfır. Sıfır yani. Ya o zaman ben alsam bu Cem saf su diye saf suyu aküye koysam ne olacak? Saçmalık. Yani kırk liralık şu malzemeyi almışım ki iyi ki de tamir olacağı varsa da olmayacaktı akülerim. Sırf onun bilmem nesine. Neyse, iki litre adam gibi sıfırı gören en azından saf suyum, saf suyum var. sıfır nokta sıfır bir bile değil yani, sıfır. Sıfır sıfır. Şimdi gene Cem saf suya geliyorum. yüz, doksan dokuz, yüz. İçme suyu bile otuz yani. Normal çeşme suyu falan yüz elli falan olur diyorlar. İçme suyu yüz otuz. Ya keşke bu dışarıdan bir su falan da var mıydı bilmiyorum ki. Bir bakayım diyeceğim ama şurada bir su var. Bu da dışarı suyu. Hadi sizin için dışarı suyundan da bir şey yapayım diyeceğim ama bu da dışarı suyu ama bunu da koysam burası yamulacak. Yerden yapayım. Yani dışarısı suyu. Öyle diyeyim. Şu zıkkım cemi içine doldurayım. Bu cemi bundan beraber iade etmek lazım. Yani yazıklar olsun ya. Ne diyeyim, yazıklar olsun. Acaba bardağı doldurdum öyle geliyor da bunun için daldırsam ne olur? Yok, gene doksan yedi. doksan altı, doksan yedi, doksan altı, doksan dokuz, yüz. yüze göre ayarlamışlar yani. Yüzlük saf su nasıl oluyorsa yüze göre ayarlamışlar. Ben bunu yorumunu da yapacağım. Yazıklar olsun. Neyse, çok da bir şey demek istemiyorum. Başka bir yerden bir bidondan doldurduğum su var. Şunu o suya bakalım. yüz elli aynen. Mesela e, arıtma su, daha doğrusu abant suya baktım otuz görünüyordu. Bu yüz elli görünüyor dışarıdan, hani kirli su. P P M yüksek yüz ellilerde. Diğer saf sularda zaten sıfır. sıfır, sıfır, sıfır. Yani alet yalan söyleyecek hali yok. sıfır. Bu dediğim gibi otuzlu. otuz otuz beşlerde. Bu yüz otuz, yüz otuzlarda. Diğeri de yüzde. Yani, e, şu Cem saf su denilen su normalde şeyle, hmm, e, çeşme suyuyla, çeşme suyuyla hazır su arasında bir su. Yani yazık yani, keşke böyle bir şey olmamış olsaydı. Ama olduğunda gördük nihayetinde. Neyse. Hayırlısı olsun, en azından test etmiş olduk.
İnsanlar için faydalı bir video olduysa ne mutlu. Bunu da kapatıyorum. Gene bu işe yaramaz falan diyordum ama yaradı işte, bak bir işime yaradı benim. Bundan sonra bir tane bile işimi görmüş olsa yeter. Niye yani şey yapayım ki? İşi riske atayım ki. Ha, bundan sonra da bu voltaj için olan kısma değinecektik. Gerçi hani konu konuyu açtı belki veyahut da konu konudan saptı. Ay, gittim. Keşke sıfır gösterseydi de diğer suları almaya gerek kalmazdı. Gitmeseydim diğer suları almaya ama gittik. Neyse şimdi voltaj yedi nokta iki miydi? Öyle bir şeydi galiba. on iki volt, on iki volt yedi amperlik aküde yedi nokta iki amperajı mı ne gördük yanlış hatırlamıyorsam. yedi nokta iki volt pardon. yedi nokta kırk ikiymiş. yedi nokta kırk. yedi nokta kırk iki görünüyor mu bilmiyorum. Görünmüyor. Şuradan şöyle göstereyim. yedi nokta otuz üç, yedi otuz iki, yedi otuz bir yavaş yavaş iniyor. Neyse. Buradan şimdi saf suyumuzu, enjektörüm neredeydi? Enjektörü nereye koydum? Şuraya koymuştum galiba. Enjektörümü buldum. Şimdi bunlar şu ikisi saf su idi. Şunlar zaten dandik suydu. Onları atacağız çöpe. Dandik su değil de. Buradan enjektörümüzü açalım. Enjektörümüz de ne markaymış? Neyse ya, çok önemli değil. Saf suyumuzu alıyoruz. Şöyle mi alsam acaba? Nasıl alsam? Böyle alayım. beş cc bakayım bir tane. Bir yer beş cc'ne dolacak mı? Yavaş yavaş enjekte edelim. beş cc verdim. Tam doldu veya dolmadı bilmiyorum ama beş cc ile başlangıcımızı yapalım. beş cc de buraya verelim. Çünkü ters çevirmiştim ben, tamamen doluydu burası. Normalde eldiven ve gözlükle bu işlemlerin yapılması gerektiği söyleniyor. Fakat tabii işte Türk aklı, Türk işi, ne eldiven ne bir şey. Hiçbir şey olmadan daldık bu işin içine. İki tane üniteye verdim şu ana kadar. İki hücreye verdim. yedi nokta iki değişti mi bakıyorum. yedi nokta iki, yedi nokta otuz altı, yedi nokta iki gene aynı gibi. Değişen bir şey yok. Çok. beş cc bir daha çektim. Üçüncü yere basacağız. Buraya da koydum.
Şurada koyalım bakalım. beş yerden beş kere altı otuz otuz cc kadar sıvı vermiş olacağız toplamda. Çok fazla doldurmak istemiyorum. on, on cc muhtemelen almayacak. Bilmiyorum. İçinde biraz su olsun da. Kimyasal tepkime falan oluyormuş ya. Ne olacağız artık. Ortalama olarak beşer cc verdim hepsine. Sonuncu kaldı. Sonra da voltaj değerini ölçeceğim, kapatacağım. Sonra da bir yerde bunu on iki voltluk şarj aletiyle şarj edip bakalım bir. Sonra da güce bağlayıp ne kadar süre, ne kadar amperlik enerji çekebileceğiz. O duruma bakacağız. Enjektörün ucunu kapattım. Hücreler sanki hala kuru gibi yani. Çok bir ıslanmadı, nemlenmedi gibi yani, anlamadım ama genelde böyle olduğu zaman hemen voltajın artması beklenir. yedi nokta kırk. yedi nokta kırklarda hala bir değişiklik yok. Biraz daha versem desem tamamen mi kurumuş bu ya? Bundan ne olmuş ben anlamadım ki. Alttan falan bir yerden delik vardı, oradan mı kaçırdı diyeceğim. Delik delik bir şey de yok. Bir beşer cc daha versem acaba ne olacak? Belimde kaldı ya. Şöyle geniş geniş alalım. Hızlı hızlı çekelim. Yok, bu beşer cc'lerle dolacak bir şeye benzemiyor ya. on cc verdim, hala canı istiyor yani bunun. O zaman on beşinci C C'ye dolanıyorum. Yakınlaşalım.
Yani anlayamadım ama hala alıyor. Neresini alıyor, niye alıyor anlamadım ama alıyor. Bütün hücreler beraber mi diyeceğim? Olmaması lazım. Hmm. Sanırım artık. Video çok uzadı ama. Dolduğu zaman bir anda dolu veriyor zaten. Oradaki haznesi çok küçük. Bir anda dolu veriyor. Şu an biraz daha ağırlaştı tabii bizim şeyimiz. Demek ki yirmilikle falan olacak bir işmiş. En azından gene on cc'lik bir enjektör olması gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Ama bu tamamen kurumuş bir akü. O yüzden böyle oldu sanırım.
Aşağı yukarı tamamen kurumuş bir akü. on beş ile yirmi cc arasındaki bir değerde her hücrede yirmişer cc'den aşağı yukarı, yani yüz cc kadar aşağı yukarı, işte o da <laughs> bir liralık, bir, bir buçuk liralık falan su alıyor gibi görünüyor. Suyla sadece ona çözülecekse. Bir tane hücrem kaldı. beş vermiştim hepsine. Çok uzun bir video oldu farkındayım ama inanın ben de sizle beraber bu işi yapıyorum yani. Keşke hızlatabilmiş olsam. Hızlandırabilmiş olsam keşke ama. Akü de ağırlaştı sanki, yirmi cc'lerden bir şey olacakmış gibi. Hı. Hepsi doldu. Aşağı yukarı kırk elli cc hepsi doldu. Hepsi dolduğu halde ki şeyine bir bakalım. Bakalım ne olacak. Of, voltajda bir değişiklik var mı? Yani amatör olunca bu işlerde böyle oluyor. yedi nokta on. Daha da azalmış bizim <laughs> şarjımız. Suyu doldurdukça, doldurdukça bizim şeyimiz azaldı. Bu yalnız e, bad sektör, yani hiçbir şekilde dolmayan bir aküydü. Hiçbir şekilde dolmayan bir aküydü. Tekrardan desülfasyon cihazına bağlayacağım. Sonrasında bir verim alabilecek miyiz, alabilecek miyiz bakacağız. En azından saf sularla alakalı olan kısım hepinizin işine yaramıştır diye düşünüyorum. Ee, beğenip abone olabilirseniz sevinirim. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bay bay.